Leyla Zana.
Bi hêviyê aşîtîkî bi rûmet û mayînde. Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma Büyük Türkiye milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Sayın Zana, Sayın Zana, Sayın Zana. Evet, yani yemin metni aynen okunmamıştır. Yemin metni aynen okunmuş sayılamaz. Sayın milletvekilleri, yemin edecek milletvekili arkadaşlarımızın yemin metnini kendi kişisel anlayışlarına göre değiştirmeleri uygun değildir. O nedenle burada anayasaya göre önümüzdeki yemin metninin aynen okunması gerektiğini düşünüyorum ve bunu bilgilerinize arz ediyorum. Sayın Leyla Zana eğer uygun görürse gelip yemin metnini aynen okumalıdır. Yoksa evet, yani bir kez daha hatırlatıyorum ve yemin etmeye çağırıyorum. Yemin metni gerçekleşmiş değildir şu anda.